Yabani fragman incelemesinden herkese merhaba. Arkadaşlar Yaman'ın bir süreliğine evden ayrılma ihtimali var. Ama evden ayrıldığında evdeki herkes onun yokluğunu hissedecektir. Artık evdeki herkesin Yaman ile bir bağı oluştu. Alaz'ın bile. Serhan için ise pek bir şey değişmeyecek. Yaman Güven'i kabul edecek ama Serhan'ı da reddetmeyecektir. Hadi yine iyisin Serhan. Devamında Rüya'yı görüyoruz. Rüya babasız büyüdü. Babasının geçmişinden dolayı da ona ön yargılı. Şimdilik tepki gösteriyor ama konuştukça Metin'in iyi biri olduğunu anlayıp ona açılacaktır. Geçersek Neslihan Güven'e oğlumuz diyor arkadaşlar. Bu demek oluyor ki yavaş yavaş Serhan'ın yaptıkları ortaya çıkacak ve Güven Neslihan yakınlaşmasını görmeye başlayacağız. Serhan her şeyden bir şekilde yırtıyor ama Güven ve Metin'den kolay kolay kurtulabileceğini sanmıyorum. Zaten Metin belli ki Serhan ve Şebnem'e uyku uyutmayacak. Bir şey de yapamıyorlar çünkü yaparlarsa dışarıdaki eleman hemen onları ifşa edecek. Sonraki sahnelerde Güven Yaman yüzleşmesi görüyoruz. Arkadaşlar Yaman Güven'i kabul edecektir. Zaten öncesinde de sevdiği bir adam bizim doktor. Tabi doğal olarak devamlı isim değişikliğinden de biraz depresyona girecektir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.